Niye böyle bir şey oldu?
EvdeKal Turnuvası ilk tur mücadelesi ikinci maçında sizlerle birlikteyiz. Takımlarımız Puding ve TurboAnkalar. Mavi tarafta Puding, kırmızı tarafta TurboAnkalar.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi ilk maçı kırmızılar kazandı diyecektim. Of Johnny. Bugün yanımda benimle birlikte
Johnny ya.
Chris
Christopher, Johnny, Willekens ve Caner Ton Balıklı Makarna Güngörür var. Hala Chris'e laf anlatıyor falan.
Arkadaşlar ban pick'i ayarlayacağım bir saniye. Ban pick'i ayarlıyorum şu anda.
client açıp kapattın ya. Kapattın açtın ya.
Evet, ondan oldu. Şu boyutu düzelteyim.
Ondan.
Boyutu düzeltince olacak zaten.
Abi bizi bitirdin ya Caner.
Ama Chris için
Abi Chris için de opening mahvoldu. Abi report Johnny ya. Report Johnny.
Şu an acı çekiyorum.
özür dilerim.
Report'u yedin abi.
Özür diledim ama.
<laughs> Eyvallah abi ama report'u yapmıştım ben. Oyun bitti çünkü. Banlar geliyor şu anda. Kalista Ornn,
Evet, geliyor ama şu an bir şey yapamıyorum. Heh, tamam.
Sejuani ve Senna.
Ne kadar da yayıncı olmayan bir çocuk.
Oldu bence.
Oldu oldu. Dur, geliyor şimdi.
Aral.
Efendim abi.
Sen böyle play by play anlatacaksın ama bir yandan da oyun bilgin de yüksek. Onun dengesi nasıl kuracaksın?
Ne oyunu bilgimi düşürmem mi gerekiyor?
Evet.
Niye?
Çünkü bir yandan olaylara anlam vermeye çalışacaksın.
Evet, oldu.
Onları düşünürken bir yandan anlatabilmek, multitask çok zor ya.
Değil abi. Bak şimdi olayı anlatıyorsun. Sonrasında savaş bittiğinde olayın anlamlarıyla alakalı çat diye Color Caster'ına bir soru soruyorsun. Color Caster'ın oradan hemen olayları hakim bir şekilde açıklamaya ve anlatmaya başlıyor. Herkes daha iyi anlıyor. Olay bitti. Daha iyi böyle. Easy.
Bilmiyorum ya. Zor.
Yani sen şimdi burada Chris'e oyunu bilmiyor mu demeye çalışıyorsun?
Estağfurullah. Ama Chris'le bayağıdır oynamadım ya. Gelse de ne hal.
Yani veya Euphonia'ya veya Regarnor'a bunu mu söyledin sen?
Regarner bilmiyor. O ayrı bir mesele. Ya Euphony'ye laf edemem. Euphony iyidir.
İyi midir? Eskiden mi iyiydi?
Yo yo, iyi iyi. Euphony oynuyor ya.
Vallahi bilmiyorum. Ne zaman şirketçi turnuva olsa Yufani'ye takım arkadaşları flameliyordu. Ben gerisini bilmem.
Euphony'nin adam seçişi inanılmaz troll ya.
<laughs>
<laughs>
Orada Lee Sin'i bu sefer My Pleasure aldı.
Yani.
Lee Sin savaşı dönüyor ya maçta. Elise geldi tabii karşısına. Elise ve Aphelios. Starscreen içinde bir set geldi. Acaba mahvolmuş kralın kılıcı ilk item, ilk eşyalı bir set görecek miyiz ya bu maç?
Ya da aşağı koridor. Senna var mı açıkta?
Set destek.
Ha yok yok yok. Senna açıkta olsaydı belki. Dedim ama yok. Yukarı koridora paşa paşa gider.
Tabii ilk maçı TurboAnkalar kazandığı için şu anda diken üstünde Puding.
Ya bu maçı kazanmaları lazım.
İlk maçta bu arada çok çok sert bir dayak yediler. Ya birkaç tane parladıkları nokta vardı.
Bu arada şimdi Varus alıyorlar. İyi güzel hoş. Ama yanında Thresh olmayınca, Konya, daha doğrusu şey olmayınca, Tahm Kench olmayınca Varus çok net bir hedef haline dönüşüyor ya. Az önceki maçta gördük. Kaç pozisyonda tık aradan çıkardılar ve savaşa devam ettiler. Bu maçta onun yerine ne alacaklar? O önemli.
Yani Varus'u Tahm Kench'le kullanmayacaklarsa, az önceki gibi baskılı bir koridoru oynamak istiyorlarsa biraz daha baskı miktarını artırmaya oynayabilirler. Jungler'ı da oraya getirmeleri lazım o senaryoda.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Az önce mesela getiremediler.
Az önce baskı da kuramadılar ki.
Evet, kuramamış olmaları
Baskı falan yoktu.
da tuhaf biraz.
Yani koridorda öncelikleri yoktu. Yani ormancı baskısı yoktu. Hiçbir şey yoktu. Orada MF
Ama koridor önceliğini alamamaları, ya almaları gerekiyordu o 2'ye 2'de.
alamadılar.
Ama tabii yani ya Konyak'la lane yapıyorsun abi.
<laughs>
Arkadaşlar yalnız sizi bölüp çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Triel maçı alınmadığı için flame yapmaya gelmiş. Holy onu seçmediği için.
Ha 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 ha.
Ya Chris bir şey söyleyeceğim. Direkt girişine şey yapsana abi. Timeout'u koysana.
Ban mı atayım?
Direkt timeout abi.
Ban mı atayım? <laughs>
Timeout. 6 saniye bir nefes al.
<laughs> Chat'ten de banlayalım değil mi?
Abi ben şimdi bak o kadar uzun zamandır yayın yapmıyorum ki ben şimdi time out atarım, ömür boyu ban falan gider. O riske <laughs> girmek istemiyorum şu anda.
Dur dur, ben hallediyorum. Ben hallediyorum, dur. Dur. Yani kupa kaldırmayanlar
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyorum.
bana bir mod verirsen hemen timeout'u vereceğim.
Şey yapabiliyor muyuz ya? Ercan'ın yanına ikon olarak kupa ikonu koyup ondan sonra timeout atabiliyor muyuz abi?
Çok mantıklı aslında dediğim var ya.
Arkadaşlar çok özür dileyerek önce bizim kameramıza geçeceğim.
Geçelim.
Triel'cim bu kupa sana gelsin.
Aa, second best gelmiş. Kaan
Kupa sana
<laughs>
Bey.
gelsin Ercan.
Kaan ya Chris bunu yapma, ben gidiyorum.
<laughs> Kaan abi hazır sen geldiysen Caner'i atalım abi, sen buyur. Hoş geldin. <laughs>
Arkadaşlar ben yok oldum ya.
Bu arada ağır AD bir draft geldi ya sol taraftan. Çok acayip AD yani. Çift dövüşçü teknik koridor, dövüşçü ormancı. Varus Janna. Bakın bu sefer o pressure'ı kurabilecekler mi ya? İlginç oldu.
Aral chatte bakıyor musun?
Ben Kaan abi ignoreladığım için
<laughs>
<laughs>
Bu arada gelmek istiyorsanız
Konya.
Abi Kaan abiye hiç flame atmamıştık.
şey yapalım.
Yani bak hiç flame atmamıştık ama şu an istedi yani. Biz ona da flame atalım abi.
Hadi atsana. Hadi.
Atayım mı Kaan abi? Kaan abi flame'leyesin gelmiyor abi.
Hadi.
Çok sevimli değil mi ya?
Hadi. Ben burada hareket yapıyorum. Hadi. Hadi.
Bak ben Oğuz'u da hiç flame'leyemiyorum abi.
<laughs>
Flame'leyemediğim adamlar var gerçekten ya. Oğuz'u da hiç flame'leyemiyorum.
Kaan Kural'ı flame atsana. Hadi. Ne oldu? Ses kesildi.
Bir gün olur abi. Bir gün o da olur ya Johnny.
<laughs>
Bir gün o da olur ya. Ya tabii ya Oğuz'la bir de iyi de anlaşıyoruz. Çünkü biz Oğuz'la genelde çok beraber oyun oynuyoruz. Beraber oyunlarımızda işte yani Johnny bizi taşıyor falan. Bilirsin değil mi Johnny sen?
Bir şey diyeceğim.
Twitter'da bak ünlü resimler var. Johnny'nin
Şu şeyi diyorsun değil mi? Hani muhteşem aldığı kill'le bir anda oyunu tersine çeviren.
evet. Takım 20 kill alırken 1 kill alan Johnny.
Ama bak çok kritik oldu. Yok. <laughs> Abi az önce söyledim, desteğin diğer ismi ne olsun diye, buyur. John.
Johnny mi yapıyoruz desteğin diğer ismini?
Tabii.
Ama çok iyi bu arada. Sana bir şey söyleyeyim mi? Destek oyuncusu sayısı kesin artar ya bunun üstüne.
Yok yani ne yapacak? Daha çok acı
Abi kesin artar. Vallahi diyorum ya.
Kel Fodul destekler.
Evet, maç başladı. Play by play'ci Aral mikrofonun başında. Evet Johnny, bize kompozisyonları değerlendir.
Abi bir dakika.
Oyunun sesini kısmam lazım.
Sesler fenaymış şu an insan.
Sesler fena.
Kapadım kapadım hemen.
<laughs>
İnanılmazdı vallahi inanılmazdı yani. Ben bile sağır oldum. Sağır oldum ama bak.
Sesler ayarlandıktan sonra Johnny'den bir kompozisyon yorum bekliyoruz.
Ya sol taraf fazla fazla dediğin gibi, maçın başında söylediğin gibi fiziksel hasar odaklı, bir yerden sonra Tahm Kench'i Gnar'ı aradan çıkarmak.
Ben sana bu maçın taktiğini söyleyeyim mi sol taraf adına?
Snowball, go go.
Bak Janna ilk item Ardent alıyor. Sonra Irelia, Sett, Lee Sin'le beraber rakibin içine flash atıp ulti atıyor abi Janna. Üçüne birden Ardent verebilmek için. Nasıl taktik abi? Easy.
Konyak'tan bahsediyorsun.
Konyak kardeşim yapar benim onu. Ruvelius ağır ölü.
<laughs>
Ruvelius'u büyük satıyorlar bu maç.
Harbiden sonra Rubelis ne olacak? Hiç onlar konuşulmadı bile.
Yok burada yani
Bu arada inanılmaz ama her şey düzgün şu an yayında.
Aral ya. Aral bir ara böyle bir hafta sana falan koçluğa geri dönsene.
maşallah. Bir hafta koçluğa mı geri döneyim?
Evet ya bir günlüğüne 23 Nisan'da bir takım.
<laughs> 23 Nisan'da peki abi.
Evet, evet.
Bunu takımlara iletelim.
Hangi takımı isterdin Aral?
Orada nasıl bir kompozisyon yapacağım? Çok merak ediyorum.
Hangi takımı isterdim?
Cana'yla
Ha, böyle her çarı oynayabilen kim var bizde ya şu an?
Doom'dan karşısındakinin içine ne?
Her çarı oynamaya en yatkın olan takım hangisi ya?
Fenerbahçe.
Bence.
Fenerbahçe'yi her çare oynatabilir miyiz ya? Herhalde oynatırız ya.
Oynarlar bence. Oynarlar.
Bana Beşiktaş gibi geliyor abi.
Evet olabilir. Ya Beşiktaş
Beşiktaş çünkü her maç bambaşka şeyler oynuyor.
bambaşka şeyler oynuyor da her maç tam oynayamıyorlar abi o yüzden. Tam oynayabilseler daha iyi sonuç alacaklar.
Ya onu diyecektim, çok çok ağır
Ama her çar dedin. Her çar dediğin için diyorum.
abi.
Evet doğru, her çar dedim.
Adamın dili kemiği yok ya. Öyle denir mi abi?
Abi ne oynadıkları zaman iyi sonuç alıyorlar. Her maç oynayabilseler zaten şu an 7-6 olmazlar. Daha iyi olurlardı yani. Gayet de gelişmeye niyetli oyuncular bu arada onlar.
Yalnız ben şunu diyeceğim. Asıl Beşiktaş. Evet ya, Beşiktaş Stilnam falan derken bir de Köfte de bayağı iyi antrenmanlarını devam ettirmiş şu ana kadar yani. İyi oynadı bayağı. Ay, Habubu kaçırdı Kozay'ı.
Stinlamp
Ortada Köfte kaçacak mı? Çok az canı var. Köfte nasıl kurtuldu oradan?
yetmedi pot.
Yenilmez geldi, yenilmez geldi.
Hop. My pleasure.
Oy.
My Pleasure Lee Sin Show.
My pleasure.
Stinlamp, Stinlamp.
Ne oluyor?
Yok ona dalma My Pleasure.
Q. Q gelecek mi? Ay!
Ay! Bir de ışından.
Ay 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 ay. Bir dakika dur, olay devam ediyor.
Eyvah ya.
Devam ediyor.
Öldü My Pleasure.
My pleasure.
<laughs>
Bu arada Stilnamp da ölüme doğru ilerliyor şu an.
Yok onun canası şimdi gelip kurtarır onu ya. Konyak koşsana Konyak.
Köftenin Q'su yok.
Konyak uyudu, uyudu. Resmen uyudu.
Tamam kurtardılar. Evet bravo Konyak.
Ama Habubu geldi, Habubu.
Habubu geliyor hala.
Yok tamam çıktılar oradan. Konya alkışlıyoruz evet. Şimdi Konya alkışlıyoruz arkadaşlar. Saat 21'de de sağlık çalışanlarını alkışlayacağız.
<laughs> Saat kaç bu arada, ben hiç bakmadım.
Ay. Clap clap clap.
Daha var abi.
7.30. Tamam, daha 1,5 saat var.
7.30 daha saat.
Bir şey diyeceğim yalnız Habubu verdiği güçlendirmeleri geri aldı.
Tık diye geri aldı. Vermemiştik bu arada.
<laughs> Ödünç verdi sadece.
Bitmişti yani, bitmişti.
<laughs> Süresi bitmiş değil mi?
Yani.
Dur bakayım, Habubu My Pleasure bu sefer yine olmadı.
My Pleasure devam etmek istemedi. Çünkü Köfte oraya rotasyon yapıyordu. Yalnız Köftenin koridor pozisyonu hiç hoş bir noktada değil. Gerçi ittiriyor şu anda Stinlamp'ın koridoru ama ona engel oldu Stinlamp ve Köfte mahvolmuş durumda şu anda. Tam burada dondurabilirse Stinlamp ama niye dondurmadın? Yok ya benden hayatta play by play'ci olmaz.
Bu arada
<laughs>
evet abi bak onu diyorum, yorum katıyorsun içine. Düz anlatacaksın. Dondurmadı, bitti.
Aynen.
Bak orada freezelese hemen bu arada izleyicilerimize de bir nokta verelim. Öyle kötü bir pozisyonda ki şu anda Köftenin koridoru pozisyondaydı ki orada dondursa koridoru Stinlamp Habubu gelmeden açamazlardı o koridoru. Habubu geldiğinde de karşı baskına gelirdi My Pleasure. 2'ye 2'de az önce ne kadar kuvvetli olduklarını gördük yendiklerinde. Üst koridorda Ragnar. Ragnar outplay ediyor.
Ragnar kill aldı ama orayı göremedim çünkü ormana bakıyorum şu anda.
Ragnar set Star Screen biraz açgözlü bir sıçrayla yakaladı.
Geri alsana bir.
Alacağım alacağım. Alacağım şimdi.
Bir göster o pozisyonu.
Aa, geri çekmenin şeyi neydi?
Hiçbir fikrim yok.
Abi ya orada akan bir yer var ya, onu tut, çizgiye getir.
Aa, şuradan yapalım o zaman. Şöyle yapalım.
Hatta oradan istersen yavaş yapabiliriz.
Hop.
Yalnız bu sefer alt koridor baskıyı kurdu. Janna Varus'la Tahm Kench üzerine.
Biraz daha geri alalım.
VAR'a gidiyoruz. Gerçekten skor muymuş?
Yok, güzel outplay etti.
Evet.
Biraz Star Screen'i açtı ama güzel oynadı Ragnar pozisyonu. VAR sonucunda beğendiniz mi skoru?
Of. Yani Starscreen kendini öldürmüş burada bence abi.
Ekmeğine
Yağlar sürülürken. Şimdi Habubu'dan üst koridor etrafına bir baskın denemesi. Gnar 6 oldu. Meganar da var. Evet, kule altı geliyor. Star Screen sıçrası yok. Habubu hazırlandı.
Ben şu an dur dur, ben orada değilim şu anda. Ben ileri saramadım oyunu galiba.
My Pleasure yakalayacak mı orada Habubu'yu? Evet, My Pleasure ormanda karşılaştı Habubu'yla.
Aha.
Ama Meganar kayboldu. Habubu saçar tohumla kaçıyor oradan. Benim de hevesim kursağımda kaldı.
gençler. Ragnar Ninja tabii çekti. Geçmiş olsun.
Bak bak, bu bir dakika, bu Ruined King build'i mi ya? Evet abi, bu Ruined King build'i Star Screen'den. İlk eşya mahvolmuş kralın kılıcı alacak.
Sizde süre kaç bu arada? Dur dur.
Kaç şu an?
Oo dur, aşağıda bir şeyler oluyor.
6.30. 31, 32.
Ya istediği kadar.
Ben biraz öndeyim sizden bu arada, haberiniz olsun. Çünkü aşağıda şu an Farfetch.
Oh.
Öldü.
Farfetch yalnız oynuyor. Konya'da yakalayabilecek mi?
Farfetch devam edecek mi? Yakaladı.
Konyak!
Hadi. Hop! Ah!
Oy!
HolyPhoenix oynuyor.
Orayı
Vallahi burayı
Test ayağında.
Farfetch oynadı. Orayı Farfetch oynadı.
Farfetch yaptı burayı ya. Burayı...
Ama Farfetch zaten oynadı orayı. Onu zaten söyledik.
Yok yok Chris, aynı yerdeyiz bu arada. Bu arada nasıl aynı yerde olmayabiliriz?
Tamam.
Zaten maksimumdayım ben. Spek'te yani. Aynı spek'teyiz.
Abi ben çünkü geri çekip pozisyonu izletip sonra tekrar ileri sardım. Sizden öne geçtim.
Ragnar.
Oo, Ragnar birebir
Yukarıda bir şey oluyor yukarıda.
Ragnar.
yapıyor yukarıda. Ragnar! Son bir vuruş. Of! Starscreen kurtardı mı?
Evet.
Ay!
Hayır.
Hayır. Yok öyle bir şey.
<laughs> My Pleasure bu arada Lee Sin havada uçarken vurdu <laughs> havada.
Ha bu mu? <laughs> Ha bu mu?
Geçmiş olsun.
GG.
Ve maç yine Turbo Ankalar lehine kopuyor.
Evet.
Ne oldu? Az önce benim yorumuma laf ediyordun.
<laughs>
En iyi yorumum bu mu? Ha?
Ne ya?
Color Caster.
Ne yorumu, ne oldu? Ben senin ne yorumuna laf ettim? Ne dedim ben?
Maç kopmuşmuş. En iyi yorumum bu mu?
Maç kopuyor. Evet.
Dur, ortada da bir şeyler var. Farfetch geldi ortaya Stilnamba.
Farfetch'ten iyi bir rotasyon geldi. Farfetch. Aa, dil yarası kaçtı ama çok önemi yok. Çünkü yükleri yükledi.
Hiç önemli değil. Ham yaptı.
Hop.
Yalnız bir şey diyeceğim. Skoru köfte vermek için o kadar kastılar ki köfte ölüyordu az kalsın.
Köfte harbiden az daha gidiyordu. Uçlarda yaşamayı seviyor ya Turbo Ankalar.
Şey var. Geçen bilmiyorum hatırlar mısınız? Ruve'ye üst koridorda skor vermeye çalıştılar. Ruve ölüyordu o pozisyonda az kalsın. Tristan oynarken. Ruve miydi o? Ruve'ydi galiba.
Ruwei de evet Tristan oynayan. Konyak minyonları tutmaya çalışırken çok canı gitti. Bu arada acayip bir minyon farkı var Ruwei ile HolyPhoenix arasında.
Tutama diyor.
Ama Ali'nin iki skoru var abi. Adam.
Aha, Habubu geldi.
Habubu, Habubu, Ruvelius geçmiş olsun. Habubu.
Oo, Farfetch de geldi.
Aha bu bu.
Koza tutmamasına
Ha bu bu.
Yani.
rağmen önemi yok.
Oo, Ruve bayağı sağ sol yaptı, iyi dans etti de yani yetmeyecek.
Ruvelius.
Holly'e bırakmaya çalışıyorlar.
Oli'ye bırakmaya çalışıyorlar.
<laughs>
Bu dakikadan sonra Ruve dümdüz koşacak biliyorsunuz değil mi? Bu hareketi yaptı ya karşı takım.
Ay. Niye abi, adam elinden gelenin en iyisini yaptı.
Evet denedi yani.
Yok. Denedi yani.
Yok yok, o iş öyle olmuyor.
Dur, Farfetch yakalanıyor. My Pleasure.
Habubu orada ya. Yemlemeye çalışıyor olabilirler.
Habubu Ejder'e gitmiş. Ama yok, alacak mı? Evet, başlıyor.
Bir şey diyeceğim peki.
Yunan'da bir şeyler olacak yine sanki.
Abi HolyPhoenix kendi desteğini getiriyor, Ruve getirmiyor. Cesetle aralarında bir husumet mi var acaba?
Ne yapıyoruz? Kınıyor muyuz HolyPhoenix'i?
Ha?
<laughs>
Yok onu demiyorum abi.
Bu mu yani? Şimdi kınıyor muyuz HolyPhoenix'i?
Ruve ile ceset arasında bir şey mi var? Ha?
Abi
Yo.
Bilmiyorum.
adam
Ceset Thaldrin'in takımında abi.
İşte onu diyorum.
evet yani
Niye başka takımda?
Tamam abi, o şeyden dolayı.
çalmışlar.
Hayır. O bizim arkadaş grubumuzda hani kendi aralarında dağıtmışlar oyuncuları işte.
Oho.
Bonservis bedeliyle almışlar değil mi Chris?
Aynen.
Ejder geliyor.
Ejder'de bir şey olacak gibi ama yok. Oo, My Pleasure Q atana kadar gitti o Ejder.
Yine acayip bir altın farkı oluştu daha dakika 9-10'da.
Evet. Biraz daha Konya'ya bakalım.
Ortada işler çok iyi başlamıştı. İpin ucunu biraz kaçırdılar. Frenler bir tutmadı. Puding Turbo Int'e bağladı.
Ortada of, yakaladılar bu arada köfteyi ama bu arada eyvah, çok iyi oynadı bu.
Ulti kaçtı. Karşı baskın. Habubu.
My Pleasure'da gidecekler, gidecekler. Oynuyor bu ikili valla.
Ya bu serinin yıldızı Habubu ya.
Evet, Habubu köfte akıyor gerçekten.
Yani My Pleasure'ı okudu, okudu.
Biraz daha flameliyor muyuz My Pleasure'a?
Okudu. Yok, My Pleasure
My Pleasure'a flameliyor muyuz biraz daha?
Biz My Pleasure'ı flamelemiyoruz kesinlikle.
sevmiyorum.
Habubu'yu övüyoruz şu anda.
Aynen aynen.
Oho, ilk maç Jungle Diff deyip duruyordun.
Jungle Diff Habubu'yu övdük işte. Habubu çok iyi oynadı.
Evet, yapabileceği fazla bir şey yok yani adamın.
Tamam, Jungle Diff deyince diğerini flamelemiş oluyorsun.
Ay ay ay, Varus ne oldu Varus?
Of, botta Ruve, aman güzel ulti attı Konyak.
Konyak'tan muazzam bir ulti geldi. Cana Çorusun çok iyi oynuyor.
Konyak Holly'yi öldürüyordu bu arada neredeyse.
Harbiden ha. Konyak. Hayırdır oğlum, sen özledin mi oynamayı?
<laughs>
Ya şu koridordaki üstünlüklerine, yani bu kadar koridorda acayip baskı kurmuşlardı. 30 milyon kadar fark oluşmuştu. My Pleasure yaklaşmadı bile buraya ya. Ki Varus ultisinden çok net bir şey çıkarabilirlerdi. Tahm Kench'te öyle doğru dürüst eşya da yoktu.
Öncelikleri farklı abi adam. Ay Ruve bütün minyonları kaçırdı ya.
Of.
Ruve fena tilt, ben söylüyorum bak. Şu an hissediyorum bunu bu son hareketten. Konyak'la hemen koridorlara ayıracaklar şimdi.
Habubu alameti aldı bu sırada.
<laughs> Yakalamaya çalıştı bu arada Lee Sin ama üstü dönüşünü bozamadı.
Evet, bozamadı. Onu gösterdim. Bu maç çok iyi spec yapıyorum. İnanamıyorum kendime. Yani kendi standartlarıma göre çok iyi yapıyorum bu arada.
Evet, Chris'i alkışlıyoruz. Yavaş yavaş gelişiyoruz ya. Chris'in spekliği gelişiyor.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Benim play by play'im gelişiyor. Johnny'nin hiçbir şey gelişmiyor.
Ben çok iyiyim oğlum.
Aral, emin misin onun geliştiğine?
Gelişiyor, gelişiyor. Var bir niyet.
<laughs>
<laughs>
Var var. Niyet çok iyi bende.
Köftenin dojlaması gelişiyor mesela. Az önce her şeyi dojladı orta koridorda.
Alamet kullanıldı. İlk kule gidiyor. Gidecek.
Gitti gitti ilk kule. Ortada bir toplaşma var bu arada.
Geçmiş olsun.
Köfte yine bolca tutmayı başardı. Köfte bu arada minyon da geri düştü bir koridorda. Toparlamayı da başardı. O az önceki karşı baskından sonra.
Evet, öne geçti şimdi.
Abi ormancısı çok yardım etti ama.
Aa, oo. Bu arada alamet ikinci kuleye de vurdu burada. Starscreen hiçbir şey yapamıyor.
Aynen öyle. Starscreen tabi görüyor da şeyi. Habubu'yu da orada görüyor. Habubu'yu gördüğü için rahat bir koridorda oynayamadı. Şimdi geri dönüyor Ragnar. Rakam karabaltası bitmiş mi? Bitmiş. Karabaltayla dönüyor.
Aşağıya geçtim ben biraz. Bakalım orada ne olacak.
Konyak'ta dursana biraz. Konyak neler yapıyor?
Ortada bu arada Habubu var ama pardon, My Pleasure var. Habubu daha gelmemiş. Konyak'ta da
My Pleasure ortadaysa Habubu da kesin oradadır ya.
O orada orada.
Bu serinin başından beri öyle şu anda.
Dolaşıyor ama çok iyi.
Yine bir dürtme varus görüyoruz bu arada.
Aa, bota ilerliyor bu arada. Bak, kırmızı takım bota ilerliyor şu an.
Aynen öyle. Toplu bir baskın gelecek mi? Yengeci aldılar. Habubu yaklaşıyor. Habubu geliyor. Yaşar geliyor. Habubu.
Habubu'dan ninja baskın. My Pleasure da aşağıda. Bekliyor.
Habubu çok güçlü bu arada şu anda.
Habubu çok iyi. Off yalnız. Ruveler başlattı. Kaçtı Kozo orada. Farfetch önde. Farfetch buradan çıkacak mı? Habubu'nun da canı bir hayli azaldı ama şimdi diğer taraf orada. Savaş çıkarmak istiyor. Habubu çok az canlı çıktı buradan. Devam etmeyecek gibi duruyorlar. My Pleasure ses dalgasını tutturdu ama devam etmiyor.
Yazık oldu ya. O shutdown'u alsalar belki bir şeyler olabilirdi ama.
Aynen. Ufak bir VFŞ ile verdik orada. Bu arada Ragnar kule altında bile dövüyor Starscreen'i.
Çok eşya avantajı var.
Evet.
Daha mahvolmuş bitmemiş.
Level avantajı, seviye avantajı da var.
Diğer tarafta Karabalta iki tane daha abi Chris.
Bir de Ninja tabi.
O ulti attı Holy bu arada. Ama işe yaramayacak.
Ragnar'a baksana nasıl kayıtlıyor yukarıda.
Pislik Ragnar.
Aynen. O botta toplanıyorlar. Botta toplanıyorlar yine. Bak Habubu geliyor. My Pleasure gelip gitme konusunda kararsız. Köfte gördü. Orada totemde. Of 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 of.
Köfte sıçra yok.
My Pleasure neredeyse ölüyordu.
Sıçrası yok köftenin.
Aşağıda Holy'e ışınlan geldi bu arada. My Pleasure geldi. Ses dalgası Farfetch'e tutuyor. Oradan bir ışınlan daha şimdi. Direkt ulti atacak bu Ragnar. Orada My Pleasure'ı yakaladı. My Pleasure son anda geri çıkıyor ama izin vermeyen bir isim var orada. Habubu bu arada skoru aldı. Öteki tarafta da skoru alan bir Starscream var. 4 kişinin arasında kalan Starscream'i kesmeyi başardılar. Habubu burada sersemliyor. Oyun yapacak Stirland burada. Farfetch'i kesebilecek mi? Hayır. Farfetch'ten çok iyi kronometre. Farfetch. Farfetch şahane oynadı burayı. Herkesin canı çok az Holy'nin takımında ama bırakmaya niyetleri yok. Ruvelius'u da aldılar. Katliam geldi burada.
Bu takımı koy VFŞL'ye oynasın ya.
Evet, yayın bitti.
Farfetch, Oli, Köfte, Habubu, Ragnar. Net ilk altısı var.
Köfteyle Ragnar zaten abi gelecek öbür mevsim.
Bakalım gelecek mi?
Gelecek.
Mi acaba? Bilmiyoruz abi.
Hop. Bu arada mouse'uma bir şeyler
Hop.
Ragnar.
oldu o yüzden.
Ragnar orada 2'ye 1 yapar.
O.
Ragnar o 2'ye 1 yapar. Ragnar o 2'ye 1 yapar.
Yapıyor bu arada. Yapıyor. Yapıyor.
Ragnar!
Oğlum niye kaçtın?
Hopu da attı. Yandan köfte geliyor. Of!
<laughs>
Siz buna köfte demişsiniz ama köfte sizi yiyor. Ne yapacağız?
Ve Chris'lik yapıldı. Pulled out'a Chris değil mi?
O bir dakika.
Böyle diyorlar.
Dur dur.
Ruvelius! Ruvelius!
Ruve Ragnar'ı kesmek istiyor. Kesemedi.
Aa, hayal kırıklığı sesi.
Habubu nereye atıyorsun abi Koza'yı?
Habubu öldürdük ya abi. Gerek kalmadı yani.
Öldürdü ama yani Koza'yı da çok güzel attı.
Bu şey ya, ben bu pozisyonun çok benzerini Sneaky'nin yayınında gördüm abi.
Üzüldüm.
<laughs> Sivir oynuyor Sneaky. Gragas ve Elise her şeyi kaçırıyorlar. Sadece <laughs> Elise böyle Q falan atıyor, ölüyor yine Sneaky abi.
Abi. Günümüz nişancısı işte. Ama Sneaky diyorsan kesin bir bug olmuştur ya.
Yok abi, Sivir oynuyor. Her şeyi dodge'ladı. Ya ayaklarıyla da dodge'ladı. Kalkanla da dodge'ladı.
Dur Habu'yu izle, Habu'yu.
Ragnar ölmeyecek, yemin etti. Ölmeyecek herif. Bak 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 kaçıyor oradan da bak.
Tuttur onu My Pleasure.
Var mı Dodge'un?
Vur oğlum.
Abi!
Aa, hadi be.
Abi! GG My Pleasure.
Öldüler.
GG!
Geçmiş olsun.
Aa, Ragnar alıyordu neredeyse.
Köfte ezip geçiyor. Köfteden bir skor daha. Meca'ya oldu 18 yük.
Ragnar Yaklaşık 10 kişi falan yemledi aşağı koridorda. Yanlış saymadıysam.
Evet. Bu arada o Q tutsa My Pleasure da kendisi kesecekti yani.
O canla
Q ucundan kaçtı.
çok gerek kalmadı ya. Donmuş balyoz, karabalta, vampiri alsa kolay gelsin. Karşısında daha mahvolmuş bitmedi ya çocuğun.
<laughs> Dönünce alıyor ya. <laughs> O kadar altını var. Dönünce sonunda alıyor.
Alacak, alacak, alacak. Abi Allah rızası için bir tane zırh al. Starscream. Bir zırh, zırh. Bak. Hayır Yakut.
Hayır almayacağım.
Hayır.
Almayacağım.
Dur dur pusu var, dur dur pusu var dur. Köfte ve Habu pusuyor şu anda. Konyak geliyor, Konyak tek yiyecek.
Konyak. Ah. Konyak.
Konyak Lige hoş geldin.
Konyak kafaya diktiler.
Bir daha.
Aga be.
Bir daha, bir daha. Geliyor geliyor. Hadi Stinlamp. Hadi. Pozisyon çıkmadı. Starscreen o zırhı almayacak Johnny.
Alamet yok.
Abi Starscream'in 1700 canı var.
Bu arada altınlara hiç bakmadık. Altın göstereyim biraz.
Ve 150 saldırı gücü var. Karşısındaki Ragnar'ın 3000 canı var. Ve 200 saldırı gücü var. Bir de üzerine seviye farkı var. Yok yani hani imkanı yok.
Değil mi?
Yani
Aradaki sadece bir donmuş balyozluk farktan hiç bahsetmeye gerek yok zaten. Minik bir donmuş balyoz farkı.
abi böyle bir
Minicik. Mavi <laughs> alamet kesiyorlar abi.
<laughs>
bu arada Wukong'la çok rahat baron yapıldığını
Okey. Ok.
bu neydi?
Ne oldu?
Abi 24 stack Mejai'yi.
Kim öldü?
24 yüklü Mejai'yi.
Ben kaçırdım bu arada, göremedim orayı.
Syndra tek attı şeye.
Habubu mu kesti?
Yok, Syndra Stinlamp'a tek attı köfte.
Ha, okey. Kısa yolları öğrenirsem geri sararım da kısa yol zor ya şu anda.
Evet, kuşatma inhibitor gidiyor.
O Farfetch geldi bu arada.
Konyak
Konya ultiyi açtı orada. Farfetch arka tarafta. Konya hayatta kaldı. Şimdi Ruvelius'un çok az canı var bu arada.
Aphelios çok vurdu.
Ruvelius burada hala hayattaydı ama Habubu izin vermedi gitmesine. Arkada My Pleasure'da kestiler. Starscreen 4 kişinin arasında çok az canı var. Onun da çıkma ihtimali yok. Steel Lamp da ilk ölmüştü. Ve böylece resmi olmayan bir katliamla maçın sonuna geliyoruz.
Tabi dakika 19 olunca biraz hızlı doğuyorlar.
Evet. Oo, bu arada Steel Lamp'ı <laughs> geldiği gibi bir daha gönderdiler.
Resmileşti katliam. Katliam resmileşiyor.
27'ye 3 ne ya?
Bu arada bir şey diyeceğim. Hala alametleri var ama Holy ölü. Holy ölü olmasa alametle bitireceklerdi oyunu.
Evet, üste Konya bir tek atıldı.
Abi Bezde kesiyorlar.
<laughs>
Tahm Kench. Evet, Farfetch.
Farfetch.
Aferin.
Bir şey diyeceğim.
Evet, bravo köfte.
Ah ve of, Habubu oynadı yalnız var ya, Habubu fena oynadı.
Ragnar'ın seri maçı yalnız farkında mısın?
Habubu oynuyor.
Evet abi, Ragnar ölmedi bak.
Bir şey diyeceğim, Habubu.
Abi Ragnar promolarda ya kesinlikle.
<laughs>
Evet abi challenger'a mı çıkacağım? Ne yapayım abi?
Binaya vuruyor sadece.
3 tane hesabım var. Gözüm doysun.
Of of, tek attı.
Onu da kesecek.
Şimdi Ragnar hala tek atıyor.
Ragnar.
Habubu dedi ki bu tek
Ragnar yeter.
Onu da kesecek.
atıyorsa ben de geleyim.
Onların da ailesi var Ragnar, yapma.
<laughs> Aa! Canlara bak.
Sana mı geldi? Sana mı geldi?
<laughs> Vallahi bana geldi. Ben hasar yedim orada, öyle diyeyim. Alamet açıyor abi. <laughs>
<laughs> Dans ettirecekler, dans ettirecekler.
<laughs> Alamet farm yapıyor abi. Ben alameti izletiyorum.
Abi Ruve ve Starscreen base'in önünde minyon tutmaya çalışıyor. Aha, Starscreen. GG.
Aha bak, alamet dans ediyor.
Dans ediyor.
Nasıl diyor alamet. Bravo. Ve TurboAnkalar 2-0.
Turbo alıyoruz.